Arkadaş mezun, arkamdaki mezun, diğer arkadaş mezun. Hepimiz üniversite mezunuyuz. Hafta içi gün burada oturuyoruz.
Hepiniz mi işsizsiniz?
Yani siz düşünün. Yani artık gerisi
İşsizlik büyük problem ha. Öyle.
Ama başkanım işsizlikten çok ben mesela sizin Cüneyt Özdemir'ledir bu İsmail Küçükkaya'yla röportajlarınızı dinliyorum. Valla bu özgürlüğe karşı Twitter'daki bir tweet atamıyoruz başkanım. Yani şeylerinizi vur, öne sürmeniz, söylemeniz bizim çok hoşumuza gidiyor. Ben şahsen sizin o Silivri soğuktur şakasını bile bilmeniz benim çok hoşuma gitti valla. Yani şu an mesela internette belki TikTok'ta bilmem şeyde biz sevmesek de mesela şey olmuş. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o penaltı şeyi var. Onu bile vuruyorlar, hani kaleci kurtarmıyor, kaymakam oldum diye videolar var. Yani bu şeyler bizim çok zorumuza gidiyor şahsen.
Me- mezuniyet neresi sizin? Hangi okul?
Benim Muş Alparslan Üniversitesi.
Hangi bölüm?
Yapı denetim.
Yapı denetim. Sizin?
İstanbul Mimarlık. İstanbul Medipol Üniversitesi Mimarlık bölümünden mezun oldum.
Mimarlıktan mezun.
Aynen.
Memleket burası ama.
Memleket burası.
Hiç çalıştın mı mimar olarak bir yerde?
Yok, şu an iş durumu olmadığı için mezun oldum, buraya geldim.
Mezun oldun buraya geldin.
Orada iş yoktu, buraya geldim. Burada da iş yok.
Arkadaş sağlık bölümünden.
İnşaat sektörü krizde tabii.
Tabii.
Ee, sizin mezuniyet nereden?
Hemşirelik Kıbrıs Hoca başkanım. Kıbrıs hemşirelik.
Hemşirelik. Ama hemşirelerin kolay iş bulması gerekir diye ben düşünüyorum ama
Evet başkanım. Hocam e, başkanım kolay da alım yok.
Şimdi aldım. Yeni mezun oldum.
Şimdi alım yok.
özel, özelde de mi almıyorlar?
Ya özelde çalıştığımız bulduğumuza yetmiyor. Niye boş yere zahmete girelim? Yani bir mil, yani bir buçuk milyar için yani
Hmm, sen devlet istiyorsun yani. Çünkü bu hasta bakıcı, hemşire, yaşlı bakıcı, bunun Türkiye'de çok büyük ihtiyaç. Önü açık bunun yani.
normalde vardı, hatta en iyi ataması yapılan bölümlerden biriydi. Ama son zamanlarda ben yeni mezun oldum.
Ha.
Mezun olduğumdan itibaren daha alım yapılmadı.
Siz hangi bölüm?
Mimarlık.
Hangi okul?
Kıbrıs.
Kıbrıs'ta mimarlık. Hangi yıl mezun oldun?
Olacak daha. Hep uzaktan tabii.
Ya bu ekonomi açılsa mimarlara da çok iş düşecek ama ekonomi sıkışık yani.
Hocam ben
Sizin hangi bölüm?
Lise mezunu.
Lise.
Üniversiteye gitmedi. Giden zaten boş dönüyor.
Dört sene boşuna harcamayayım dedim ya.
Ben makine mühendisiyim.
Makine.
Hangi hangi üniversite?
Makine mühendisi Harran.
Harran'da. Çalıştın mı hiç yoksa?
Yok valla çalışıyorum.
Ne zaman mezun oldun?
Daha mezun olmamışım bu dönem.
Ha, devam ediyor. Allah kolaylık versin bakalım.
Cizre Devlet Hastanesi'nde yani orada memur olan kişiler zaten torpilli olmuşlar. Entere yani bana bir e, muayene şey e, yapacaklar. Yani harf arıyor. Bilgisi yani e, klavyede harf arıyor ama bir şekilde oraya girmiş yani bir şekilde torpilli olarak mı yazı bilmiyor.
Harfin, harfin nerede olduğunu bilmiyor.
Nerede olduğunu bilmiyor. Yani ben bazen ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani yazık oluyor yani bu gençler okumuş. Yani boşta kalmışlar. Bunu, bunlar yani bunların orada olması lazım ki ama maalesef biraz adalet olmayınca böyle şeyler oluyor yani.
Ya.
Ekonomi zaten çökmüş yani biz olan bize oluyor.
Evet.
Yani gençler mağdur, çoğusu işsiz, çoğusu yani insanların kafasına kötü şeyler geliyor. Ben şahsen var ya bazen kafama kötü şeyler geliyor. Yani o kadar işsiziz, o kadar yani durumlar berbat. Yani iyiliği, iyiliği unutuyoruz vallahi. Yani bir, siz de biliyorsunuz insan zor durumda düştü mü yani aklına her şey geliyor. Ben şahsen hani Almanya'ya bile gitmek isterdim. Ha, ben onu size söyleyecektim. kırk yaşındaki bir e, adam, üç tane dört tane çocuğu var. Biraz sağır hastalığı var. Gitmiş kaymakamın odasında, kaymakam almayınca üç defa dört defa gitmiş. E ona bir iş verecekti asgari ücretten. Kapıyı açmayınca o da beşinci katta kendini attı. Yani bilmiyorum yani bizim halimize ne olacak?
Ben istiyorum siz gençleri arkanıza alarak, ben çok seviniyorum yani sizin gençler arkanızda almanıza. Çok şey yapıyorsunuz, çok bahsediyorsunuz. YouTube'dan da videolarınızı izliyoruz, şey yapıyoruz. Yani sürekli bahsetmeniz de bizim çok onur ediyor, yani keyfimizi getiriyor. İşte onun için hani inşallah olur da gelirseniz, yani bu torpil şeyine artık bir son verseniz biz çok seviniriz.
Önce adalet.
Yani adalet, özgürlük.
Önce adalet. Öyle.
Temennimiz bu sizden vallahi.
Biz parti programına yazdık. Kamuya işe alımda mülakatı kaldıracağız dedik. K P S S notu tuttu mu bitiyor. Bu kadar.
Doğru.
Çünkü mülakat eleme, eleme yöntemi olarak kullanılıyor.